Yılmaz Ustam, bu çözüm mü sence yani?
Abi bu, bu iş kovayla falan çözüm değil. Az önce doldurduk gördün ağzına kadar.
Evet.
üç dakikada içti bitirdiler, çoğu içemedi yani. Bu çözüm değil abi ya.
Buraya daha fazla yalak yapıp bu kuyulardan buraya beslemek lazım değil mi?
Abi buraya özel yalak yapıp güzelce bir şamandıra kurulacak, kendi besleyecek bu.
Aynen öyle abi.
Devamlı dolu kalacak sular.
Doğru söylüyorsun. O yalak kaşı kovalıyor aşağı yukarı.
Abi şunu aşağı yukarı on beş kadar yoktuk yani.
Ya.
Daha üç dakikada bitti biri. Yalan biri.
Yukarıda, yukarıdaki yalaklar da doldurduyduk değil mi bak?
Onlar da bitti abi, işi bitti.
Şu atların olduğu yerdeki yalaklar var orada. Kuyu var.
O, onlar da bitti iş abi.
Burası Karadağ, Orta Karadağ.
Suyu takip ediyorlar.
Hemen e, gördüğünüz kulenin alt tarafında, geceler ışıkları görünen yerin hemen alt tarafı.
Susamışlar Salih. Biliyor musun susamışlar?
E,
Kardeşim canlı işte lan su, o su, su önemli. Baksana suyu bekliyorlar Osman abi.
buralarda bak küme küme bekliyorlar.
Osman abi atlar suyu bekliyor bak.
Şunlar da bak burada bizim gitmemizi bekliyorlar.
Biri adamlar kaçmıyor diyor.
Hemen suyu dökünce onlar gelip suyunu içecekler.
Anam. Salih şu an siyahlar iyiymiş.
Tabi bu arada biraz da vahşilikten evcilleşmeye doğru yöneliyorlar, evriliyorlar.
Siyahlar iyiymiş ya. Önde bir de arkada var bak onun çocuğu. Bak şu öndeki büyük, arkadaki küçük bak. Öndeki arka erkek.
Allah sabır versin hayvan.